Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı Aralık ayı örnek sorularının çözümünü yapacağız. 50 katlı bir iş yerinde 2'den 10'a kadar numaralandırılmış 9 tane asansör vardır. Bu asansörlerin her biri zemin kat hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır. Örneğin 9 numaralı asansör kat numarası 9, 18, 27, 36 ve 45 olan katlarda durmamaktadır. Onur ve Erdem bu iş yerinin farklı katlarında çalışmaktadırlar. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından fazladır. Erdem'in çalıştığı katın numarası 30 olduğuna göre Onur'un çalıştığı katın numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada Erdem 30 numaralı katta çalışıyorsa 30'un bölenlerine bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30. Asansör numaraları 2'den 9'a kadar olduğu için 2'den 10'a kadar olduğu için 1, 15 ve 30 numaraları siliyorum. Dolayısıyla geriye kalan 2, 3, 5, 6 ve 10 numaralı asansörler 30. katta durmamakta. Dolayısıyla 4, 7, 8 ve 9 numaralı asansörler 30. katta duruyor. Dolayısıyla 4 tane asansör durmaktadır. Şimdi şıklardaki değerleri deneyelim arkadaşlar. 48'in bölenlerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24 ve 48. Burada asansör numarası yine 2 ile 10 arasında olduğu için 1'i, 12'yi, 24'ü ve 48'i siliyorum. Geri kalan numaralı asansörler yani 2, 3, 4, 6 ve 8 48. katta duracak. Pardon, 48. katta durmayacak. Dolayısıyla sadece 5, 7, 9 ve 10 numaralı asansörler duracak. Dolayısıyla burada duran 4 tane asansör oldu. A şıkkını eledik. Gelelim 42'nin çarpanlarına. 1, 2, 3, 6, 7, 14, 21 ve 42. Biz yine 1'i, 14'ü, 21 ve 42'yi silelim arkadaşlar. Dolayısıyla 2, 3, 6 ve 7 numaralı asansörler durmayacak. Fakat 4, 5, 8, 9 ve 10 numaralı asansörler, yani 5 tane asansör burada duruyor olacak.
Cevabımızı bulduk ama yine de diğer şıkları da deneyelim. 36 numaralı asansör için 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36'dır çarpanları. Şu değerleri sildik yine. 2, 3, 4, 6 ve 9 durmayacak bu katlarda. Fakat 5, 7, 8 ve 10 duracak. Dolayısıyla 4 tane asansör durdu. Bunu da eledik. Son olarak da 24'e bakalım. Çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24. 12, 24 ve 1'i siliyorum. Böyle asansör numaraları olmadığı için. 2, 3, 4, 6 ve 8. Yani 5 tanesi bu katta durmayacak. Geriye kalan 4 tanesi. Dolayısıyla 5, 7, 9 ve 10 bu katta durabilir. Ama B şıkkında 42 numaralı katta kalan kişi için 5 tane asansör kullanılıyor olacak arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimdeki bir iş yerine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiştir. Bu iş yerindeki dikdörtgen biçimindeki bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre planda alanları verilmeyen arşiv ve mutfak bölümlerinin alanları toplamı en az kaç metrekaredir diye soruyor. Bakalım buraların alanı için. Şimdi toplantı odası ve kütüphanenin birer duvarlarını ortak olarak düşünürsek, çünkü arşivin iki duvarı karşılıklı iki duvarı dikdörtgen biçimde olduğu için eşit olacak. EBOB 21 ve 24 diyorum. Bu da 3 metre olacaktır. Dolayısıyla şu kısa kenarları 3 metre, alanı 21 metrekare olduğuna göre uzun kenarı 7 metre, toplantı odasında uzun kenarı 8 metre olacak arkadaşlar. Aynı mantıkla yönetici odası ve çalışma ofisinin de EBOB'larını bulalım. 30 ve 35. Burası da 5 metre yapacaktır. Dolayısıyla şu uzunluk 5 metre olursa burası 7 metre. Yönetici odasının uzun kenarı da 6 metre olacaktır. Şimdi arşiv ve mutfak bölümlerinin alanları toplamının en az olmasını istiyor. Dolayısıyla bizim uzun kenarı hakkında bir yorum yapmamız lazım. Koridorun alanı 32 metrekare ise 1 metreye 32 metre olabilir. Kenar uzunlukları birer doğal sayı olduğu için. 2'ye 16 olabilir. 4'e 8 olabilir. Ve bu durumda bizim kenar uzunluklarımız en azından bir 15 metrenin üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki durumdan dolayı. 16'ya 2'lik kısmı kabul edersek buradan yola çıkabiliriz. Şurada arşivin kısa kenarı 1 metre kaldı. Aynı mantıkla burası 6, 7 daha 13 metre yapacak. 16 metre olması için buraya 3 metrelik bir uzunluk kaldı. Mutfak için konuşuyorum. Mutfağın kısa kenarı 3 metre, uzun kenarı 5 metre ise 3 çarpı 5'ten 15 metre karelik bir alan oluşturacak. Arşiv içinde uzun kenarı 3 metreydi. Gördüğünüz gibi kısa kenarı 1 metreydi. Dolayısıyla burası da 1 çarpı 3'ten 3 metrekarelik bir alan oluşturacak. 15 metrekare ve 3 metrekarelik alanların toplamı da 18 metrekare olacak. Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Birden başka ortak çarpanı olmayan iki doğal sayıya aralarında asal sayılar denir. İki raflı bir dolabın her rafına 20 tane klasör konulup her klasöre aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiştir. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlardır. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. Buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi öncelikle seçilen klasörlerin numaraları iki tane asal çarpanı olan doğal sayılar olmak zorunda. Daha sonra bulduğumuz değerlerin de aralarında asal olup olmadığını yapacağız. Bu durumda asal sayıları öncelikle eliyorum arkadaşlar. Çünkü asal sayıların birer tane asal çarpanı var. 23 elendi, 29 elendi, 31, 37, 41, 43 ve 47'yi asal oldukları için eledim. Şimdi gelelim bir tane asal çarpanı olan sayılara. 16'nın bir tane asal çarpanı vardır. O da 2. 27'nin bir asal çarpanı var. O da 3. 32'nin bir tane asal çarpanı var. Yine 2. Burada başka 49'un bir tane asal çarpanı var arkadaşlar. 7. 25'in de bir tane asal çarpanı vardı. 5. Bunları da eledik. Daha sonra 30 sayısının 3 tane asal çarpanı vardır. 2 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazıldığı için bunu da burada eliyorum arkadaşlar. Şimdi Burada iki tane asal çarpan olan aralarında asal doğal sayılar olması gerekiyordu. 50'nin çarpanları 2 ve 5'tir arkadaşlar. Asal çarpanları. 12'nin asal çarpanları 2 ve 3'tür. Dolayısıyla ikiler ortak olduğu için 50 ve 12 aralarında ortak olamayacaklar. 2 ve 5 asalları dışında geriye kalan asallar 3 ve 7 olmak zorunda. Dolayısıyla 50 ile 21'i değerlendirebilirdik. Bu bağlamda burada 29 kaldı. Diğerlerini deneyelim. 48. 48'in asal çarpanları 2 ve 3'tür. Dolayısıyla geriye kalan asal çarpanlar 5 ve 7 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla diğer arkadaşın 35 numaralı klasörü seçmesi gerekirdi. 48'den 35'i çıkartırsam bu da 13 olacak. Geçiyorum. 46 numaralı klasörü bir değerlendirelim arkadaşlar. 46 numaralı klasörün asal çarpanları 2 ve 23'tür. Dolayısıyla 3 ve 5 kaldı geriye kullanılabilecek en küçük olması için. 15 numaralı klasör olursa 46 eksi 15'ten 31 olacak klasörlerin farkı arkadaşlar. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır. Bir markette bu ayçiçek yağlarının birer şişelerinin TL cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılardır. Bu marketin 05.10.2020 tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir 252 TL, B marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir ise 198 TL'dir. Bu markette 05.10.2020 tarihinde satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre daha fazladır? Burada satış fiyatlarının birbirine eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Bu durumda 198 ve 252 sayılarının EBOB'unu arayacağız. 198, 252. Her ikisi de 2'ye bölünüyor. Burası 99, burası 126 olacak arkadaşlar. Tekrar 2'ye bölüyorum. 99 bölünmeyeceği için bu şekilde bıraktım. 126'yı 2'ye bölersek 63. 2'ye bölünme işlemi bitti. 3'e geçiyorum. 3 her ikisini de böldüğü için burası 21, burası 33 olacak. Tekrar 3'e bölüyorum. Her ikisi de bölündüğü için 11'e 7 olacak. 3'e bölme işlemi de bitti. 5'e bölünmüyor sayılar. 7'ye böldük. 11 bölünmediği için yazdık. Burası 1 oldu. Sonrasında da 11'e böldük. Dolayısıyla bu iki sayının EBOB'u 2 çarpı 3 çarpı 3'ten dolayı 18 olacak. Bu da demek oluyor ki ikisinin de satış fiyatları 18 TL arkadaşlar. 198 lirayı 18 liraya bölersem 11 şişe Zeytinyağı yapacak. Bu B marka. 252 TL'yi 18'e bölersem bu da 14 şişe yapacak arkadaşlar. Bu da A marka zeytinyağı. Bu durumda B marka ayçiçek yağından 2 litre satıldıysa, her birinden 2 litre satıldıysa 11 şişede 11 çarpı 2 22 litre zeytinyağı satılacak. Diğer şişeye bakıyorum. Burada da her biri 1,5 litre ve 14 şişe satıldıysa burası da 21 litre yapacak. Dolayısıyla 22 litre B marka, 21 litre A marka satılacak. Dolayısıyla en az 1 litre fazla olacak. Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. Aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiştir. Canan öğretmenin bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşittir. Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır diye soruyor. Canan öğretmenin bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayıların asal çarpan sayısına eşit. Hafta sonları ders yapmıyor. Hafta sonlarını çıkarttık. Sadece hafta içi yaptıklarını söylemişti. Buradan asal çarpan sayısını bulmamız gerekiyor. 1'in asal çarpanı yoktur arkadaşlar. 2'nin bir tane asal çarpanı var. 3'ün bir tane, 4'ün bir tane, 7'nin bir tane, 8'in de bir tane asal çarpanı var. 2 üzeri 3 şeklinde yazıldığı için. 9'un da bir asal çarpanı vardır. 10'un 2 tane asal çarpanı var. 2 ve 5. Asal sayıların birer tane. 14, 2 ve 7'nin çarpımı olduğu için 2 tane asal çarpanı var. 15, 3 ve 5 olduğu için 2 tane. 16'nın sadece 2 üzeri 4 şeklinde yazıldığı için bir tane asal çarpanı var. 17 asal olduğu için. 18'in asal çarpanları 2 ve 3'tür. Dolayısıyla 2 tane. 21'in 3 ve 7 dolayısıyla 2 tane. 22'nin 11 ve 2 dolayısıyla 2 tane. 23 asal olduğu için 1 tane. 24'ün asal çarpanları 2 ve 3 2 tane. 25'in asal çarpanı 1 tanedir. 5'in karesi olduğu için. 28'in asal çarpanları 2 ve 7'dir. 2 tane. 29 asal sayı olduğu için 1. 30'un asal çarpanları da 2, 3 ve 5 olduğu için 3 tane olacak. Dolayısıyla toplarsak pazartesi günleri toplamda 2, 4, 6, 7 tane video çekmiş olacak. Salı günü 6, çarşamba günü 3, 5, 7 tane, perşembe günü 6 ve cuma günü 2, 5 tane olacak. Hepsini toplarsak 13, 26 ve 31 ders yapmış olması gerekecek arkadaşlar.
Birden başka ortak çarpanı olmayan iki doğal sayıya aralarında asal sayı denir. Yukarıda verilen iki yaya aşağıdaki gibi birer cisim asılmıştır. Bu yaylarda gerçekleşen uzamaların santimetre cinsinden değerleri arasındaki bu yaylarda gerçekleşen uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal iki doğal sayıdır. Birinci yayın son durumda uzunluğu 45 cm olduğuna göre ikinci yayın son durumdaki uzunluğun santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Aralarında asal olması gereken değerler uzama miktarları arkadaşlar. Birinci yay bu durumda 45 eksi 25'ten 20 cm uzamış. Dolayısıyla ikinci yayın uzama miktarı 20 ile arasında asal bir sayı olması gerekiyor. Şıklara bakalım. Eğer 60 cm olsaydı son durumdaki uzunluğu 60 eksi 35 25 yapacaktı. 25 ile 20 aralarında asal sayılar değildir. 60 eledik. 61 cm olsaydı 61'den 35'i çıkartacaktım. 26 cm olacaktı uzama miktarı. 26 cm ile 20 cm de aralarında asal değildir. Eğer 65 cm olsaydı son durumdaki uzunluğu burası da 30 cm yapacaktı. 20 ile 30 yine aralarında asal sayı değildir. Ama 68 cm olursa 68'den 35 çıkartıyorum. Geriye 33 cm kalıyor. 33 ile 20 aralarında asal sayılardır. Dolayısıyla yayın ikinci durumdaki uzunluğu 68 cm olabilir. Bir dükkanda eşit uzunlukta iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi aralarında boşluk bırakılmadan dizilmiştir. Bu raflara dizilen lastiklerin her birinin çapı 90 cm, jantların her birinin çapı ise 60 cm'dir. Rafların uzunluğu 10 metreden az olduğuna göre bu raflara dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır diye soruyor. Şimdi 90 santimetrelik lastiklerden, çapı 90 santimetre olan lastiklerden K tane yerleştirmiş olalım arkadaşlar. O zaman rafımızın uzunluğu 90K olacak. Çapı 60 santimetre olan jantlardan da P tane yerleştirdiğimizi düşünürsek bu da 60P uzunluğunda olacak. Burada 90K ve 60P sayıları birbirine eşit olduğu için 60 ve 90 sayılarının ekokuna bakıyorum. Bunların da ekoku 180 cm çıktı arkadaşlar. Bu en küçük ortak katları. Rafların uzunluğunun 10 metreden az olduğunu biliniyor ve aradaki farkın en fazla olması isteniyor. O zaman 180'in katlarını yazıyorum. 180, 360, 540, 720, 900, 1080 diye devam edecek. Dolayısıyla şurada kesmek zorundayım. Çünkü 10 metreden az olduğu biliniyor.
Yani en fazla 900 santimetre olabilir. 900'ü 90'a bölersem 10 tane lastik yerleşecek arkadaşlar en fazla. Yine aynı şekilde 900'ü 60'a bölersem 15 tane jant yerleşmiş olacak. Dolayısıyla lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en fazla 5 olacak. Birden başka ortak çarpan olmayan iki doğal sayıya aralarında asal sayılar denir. Aşağıda 9 eş kareden oluşan bir tablo verilmiş. Bu tablodaki sarı renkli karelere birer doğal sayı yazıldıktan sonra mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane çarpanı asal çarpan olan en küçük doğal sayı yazılıyor. Kırmızı renkli kare ise mavi renkli karelere yazılan doğal sayıların toplamı yazılacakmış. Buna göre sarı renkli karelere yukarıdaki sayıların yazılması durumunda kırmızı renkli kareye yazılması gereken doğal sayı kaçtır diye soruyor. Şimdi şu işaret koyduğum noktaya 32 ve 45 sayılarının kendisiyle ortak kenar olan bu sayılarla arasında asal ve 2 çarpan olan en küçük doğal sayı. 32'nin bir tane asal çarpanı var. 2, 45'in 3 ve 5'tir arkadaşlar. Dolayısıyla buraya yazacağım sayı 2, 3 ve 5 dışındaki asalları içermek zorunda. Bu arada 2, 3, 5 birkaç tane asal sayı yazalım. 11, 13, 17, 19, 23 bu şekilde devam edecek. 2, 3 ve 5 kullanıldıysa en küçüğünü bulmak için buraya 7 ve 11 asallarının çarpımını yazarsam 77 yapacak. Aynı şekilde burası 2 idi, burası 66, yani 3 ve 11 asalları kullanılmış. 2, 3 ve 11 asalları. Burada 2, 3 ve 11 kullanıldıysa geriye 5 ve 7 kalıyor kullanılmayan en küçük olması için. Çarpımları 35 yapacaktır. 45 ve 91'e geliyorum. 91 için de 13 ve 7 asalını kullanmış olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla 3 kullanıldı, 5 kullanıldı, 7 kullanıldı, 13 kullanıldı ama 2 ve 11 en küçüğü olması için kullanılmamış oldu. Bunları da yazdık. Son kalan kısımda 2, 3, 11, 7 ve 13 asalları kullanıldı. 2, 3, 7, 11 ve 13 asalları kullanıldı ama 5 ile 17 asalı kullanılmamış olacak en küçük. Çarpımları da 85 yapacak. Dolayısıyla 77 artı 22 artı 85 artı 35 dersek 10, 12, 19 elde var 1, 9, 17, 20, 1 de elde 21. Dolayısıyla 219 olacak arkadaşlar.
Bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir. Üretilen bu şekerlemeler arasından rastgele olarak seçilen 5 tanesi aşağıdaki gibi paketlenerek satılmaktadır. Bu paketlerin her birinin etiket numarası ve satış fiyatı içerisindeki şekerlemelerin çeşidine göre hesaplanmaktadır. Bu paketin içerisindeki şekerlemelerin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatları toplanarak ise satış fiyatı hesaplanmaktadır. Aşağıda bu hesaplamada kullanılan ürün kodları ve birim fiyatları verilmiştir. Örneğin içerisinde bu şeker ve çikolatalardan ikişer tane, lokumdan ise birer tane bulunan yukarıdaki paketin etiket numarası 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5'ten 180, satış fiyatı da 1 artı 1 artı 3 artı 3 artı 2'den 10 TL olacakmış. Buna göre etiket numaraları 270 ve 300 olan iki paketin satış fiyatlarının toplamı kaçtır diyor. Öncelikle 270 olanı bir asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. 2'ye böldük. 135. 2'ye bölünme bitti. 3'e bölüyorum. 45. Tekrar 3'e böldüm. 15. Tekrar 3'e böldüm. 5 ve 5'e böldüm. 1. Dolayısıyla 270 numara için bir tane şeker, şekerden bir tane, çikolatadan 3 tane, çünkü ürün kodu 3 ve lokumdan bir tane kullanılmış olacak. Dolayısıyla bunun satış fiyatı arkadaşlar bir tane şeker artı 3 tane çikolata artı bir tane lokumdan dolayı 12 TL olacak. Gelelim etiket numarası 300 olan pakete. 2'ye böldük 150, 2'ye böldük 75, 2'ye bölümü bitti. 3'e bölüyorum 25, 3'e bölme de bitti. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bu durumda da 2 tane şeker, 1 tane çikolata ve 2 tane lokum kullanılmış olması gerekiyor. O zaman şekerlere 2 TL artı çikolataya 3 TL artı lokuma 4 TL'den toplam 9 TL para harcanacak ve iki paketin toplamı da 21 TL olacak arkadaşlar. Aşağıda bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı marka cep telefonunun Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satış fiyatları verilmiştir. A marka cep telefonu için maliyetin 4800 TL, satış fiyatında 6000 TL olduğunu söylüyor. B marka cep telefonu için maliyet 5200 TL, satış fiyatı da 6700 TL'ymiş. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kar, B marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kâra eşit olmuş. Buna göre bu mağazada Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısı en az kaçtır diye soruyor.
Şimdi bir adet üzerinden konuşuyorum arkadaşlar. Bir adet A marka cep telefonu sattığında elde ettiği kar 1200 TL iken bir adet B marka cep telefonu sattığında elde ettiği kar 1500 TL. Cep telefonları sayı adedi olarak tam sayı olmak zorunda olacağı için EKOK 1200 ve 1500'e bakıyorum. Madem bunların satışlarından elde edilen toplam kar miktarları birbirine eşit. Burası da 6000 TL yapacak. Yani minimum 6000 TL kar etmiş olması gerekiyor her ikisinin kar miktarının eşit olması için. Dolayısıyla 6000 TL kar için kaç tane A marka cep telefonu satmak zorunda? Önce bunu bulalım. 6000 TL kar edebilmesi için 5 tane A marka satmak zorunda arkadaşlar. B marka için de 6000 TL kar için 1500 lira üzerinden 4 tane satış yapmış olmak zorunda. Dolayısıyla toplamda 9 adet satılmış olmak zorundadır. Evet, Aralık ayı soru çözümlerimiz bitti arkadaşlar. Bundan sonraki ayların soru çözümleri için de Akademik Eğitim kanalını takip edin.